Uyuyorum.
Benim kuzen.
Bak iyi bak. Gerizekalı nasıl olur gör. Her şey bitti. Bir rüzgar geldi. Aldı Zeynep'i benden.
Oğlum Zeynep zaten senden ayrılmıştı. Rüzgar'la bir alakası yok.
Nasıl hissediyorum biliyor musun? Cehenneme almışlar, buraya getirmişler. Kutay'ı da içine atmışlar. Yakıyorlar. İçim yanıyor Tekin.
Oğlum.
Yine başlamayalım anne.
Nasıl başlamayayım Kutay? Ha? Ben görmüyor muyum senin ne halde olduğunu? Bak keşke Tekin'le çıksaydın sen de biraz hava alırdın, değişiklik olurdu.
İstemiyorum.
Kutay. Anneciğim ne olur yapma böyle. Vallahi benim yüreğim acıyor. Ya bırak sen de tamam, kapat artık şu defteri. Boş ver. Hadi koy verme kendini bu kadar. Kutay. Annem.
Ne yaptın? İstediklerimi de getirdin mi?
Evet. Silahınız ve yedek şarjörünüz. Bu da ruhsatınız. Hepsi burada.
Adamlar tefeci. Dikkatli olmak lazım.
Haklısınız. İzninizle ben kalkayım Erdem Bey. Uçağa yetişeceğim.
İyi yolculuklar.
Ne o? Banka mı soyacaksın? Ona mı kaldık en son?
Yok. Seni vuracağım lan!
Vur. Vur. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Vur.
Erdem! Erdem ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen? Erdem! Ne yapıyorsun?
Al kendini vur lan! Beni katil yapacak. Dingil.
Yahu çıldırdın mı sen? Ne işin var o silahla?
Ya bir şey yok. İçi boş. Emniyet kapalı.
Ya ne olursa olsun silah. Allah Allah, kaldır şunu ne olur.
Sinirlerimi oynattı ya. Tam bir dingil. Yatak odasında dolabın üstüne koyuyorum. Salak.
Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.